Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Five Nights at Çınar oynuyoruz. Hadi başlayalım. Tamam. Yok. Tamam. Ha, bir de şunu sarmak lazım. Yoksa içinden çımpıt çıkıyor. Çımpıt. Çımpıt. Ben de bilmiyorum. Neyse, bir etrafa bakınalım. Etrafta sorun yok. Ha, bir arkamız vardı. Buradan da işte Endo falan geliyor. İşte bazı birkaç geliyor. Örneğin Video Foxy falan. Neyse. Evet. Çıksi geliyor. Neyse, bir bakalım. Sorun yok. Tamam. Hiçbir şey sorun yok gibi. Tamam. Hiç sorun yok. Tamam. Hiç sorun yok. Allah, sarmayı unuttum. Bunun içinden çımpıt çıkıyor. Yok bir animatroniklere bak, yok bir şeye bak, yok artık ya. Ha, bu arada video 10 dakika uzunluğunda olacak. Haberiniz olsun. Yani siz bu videoyu izlerken girmiş olabileceksiniz. Ama ben sizin için hayalimi kurup Five Nights at Çınar's oynuyorum. Ha. Eğer anam fenerimi unuttum. Eğer 2 like, eğer bu videoya Allah belanı versin.
Neyse, bu bizi güvenli yapar. Tamam. Saralım. Ulan şu müzik kutu da bir değişik ya. Ulan. Çok değişik. Nereler bir şeyler unuttum mu? Kapıya baktım. Orası ortak. Artık kapalı, elektrik yok yani. Atabiliriz. <laughs> Şuraya baktık az önce. <gasps> Arkamı kontrol etmedim. Zaten arkaya dönmem 50 saat sürüyor. Tamam. Çok zor. Ha, bu arada unuttum söylemeyi. Bazen su koltuk altından da bir şey şuradan da bir şey çıkabiliyor. Yani oraya da bakmak lazım. Ben de oraya bakacağım. Kimse var mı? Buradan da kısa boylu olan karakterler geliyor. Ama boş. Allah. Ha, bu arada bu oyunda saat tam 10 olunca mekan açılıyor. Haberiniz olsun. Saralım.
Bu videoya bir 100 like gelirse bunun ikincisini çekeceğim. Eğer o da 200 like gelirse üçüncüsünü 4, 5, 6, 7 diye ilerleriz. Bir de Ultimate Custom Çınar diye bir özel oyunumuz varmış. Onu da oynarım. Neyse, sardığımıza göre kapı canavarları gelmek yerine değişik yerlerden geliyorlar. Biraz sakinleşelim. Nerede la bu? Haydi. Sağ taraf. Tamam. Alt, şu alt aşağı. Şurayı kapatayım. Tamam. Bu gecenin bitmesine 2 dakika kalmış. Tamam. Sakin olalım. Tamam, sakinim. Saralım.
Az olanlar olacak. Diye çorabın yok derseniz, oğlum sıcak havada çorap mı olur? Ananı. Elektrikler kesildi. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Yay! Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Yani son olarak lütfen abone olup like atmayı unutmayın ve görüşürüz.